Yılbaşı öncesinde jandarmadan sahte içki operasyonu. Hatay İl Jandarma Komutanlığı tarafından uygun olmayan koşullarda yasa dışı olarak üretilen ve zehirlenme olaylarına sebebiyet veren kaçak alkollü içki ile mücadele amacıyla başlatılan çalışma kapsamında Defne İlçe Jandarma Komutanlığı dedektifleri, JASAT ile karakol ekipleri tarafından yaklaşan yılbaşı nedeniyle operasyon yapıldı. Operasyon kapsamında Harbiye Mahallesi'nde yasa dışı imalathane ve depo olarak kullanılan, yetkisiz etil alkol satışı yapılan İB'ye ait adreste yapılan arama sonucunda 240 litre satışa hazır halde ve 600 litre fermenteye bırakılmış olmak üzere toplam 840 litre sahte rakı ile damıtma sistemi ve 175 adet satış esnasında kullanılacak şişe ele geçirilmiş olup, şüpheli ile ilgili adli ve idari işlemler başlatıldı.